Evet efendim, şimdi konuğumuza geçiyoruz. Erol Polat, Foneria kurucu ortağı bizimle. Erol Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Tuğba Hanım, nasılsınız?
Sağ olun efendim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Bu saatte sizlerle olmak çok güzel.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz efendim. Şimdi Erol Bey, isterseniz ilk olarak biraz Foneria'dan bahsedelim. Biraz bize Foneria'yı anlatın, neler yapıyor. Sonrasında tabii ki fonları konuşacağız. Yatırımcılarımız onları çok merak ediyor.
Şimdi e, Foneria'nın şeyi, motosu Türkiye'nin fon pazarı. E, biz herkes için e, iyi bir yatırım hizmetinin herkesin erişebileceği bir hak olduğunu e, düşünen eski bankacılarız. Dört kişi e, işte pandemi döneminde e, bizim çok deneyimli ve e, iyi bir liderimiz var, Arif İsfendiyaroğlu. Dört kişi kurumsal işlerimizi bıraktık. Dedik ki ya e, iyi bir yatırım hizmeti herkesin hakkı, bizim yapacak e, donanıma sahibiz, bilgiye sahibiz. Bir uygulama yapalım. Ve Foneria'yı kurduk. Foneria aslına bakarsanız Türkiye'nin fon pazarı diyorum ama daha çoğu. E, çünkü bir mobil yatırım aklı demek Foneria için uygun. E, kendinize uygun bir portföy kurmanızı ve bunu kolaylıkla yönetmenizi sağlayan çok kolay kullanılan bir arayüz.
Hı hı.
E, şimdi siz de değindiniz, yani yatırım fonlarından biraz konuşmak istiyoruz. Aslına bakarsanız yatırım işinin bir tane temel, iki tane temel kuralı var. Bunları bugün içerisinde belki değiniriz sohbet ederken ama e, birinci en önemli şey şu.
Hı hı.
E, yatırımı bir varlık sınıfları kombinasyonu olarak yapmak lazım. Yani biraz hisse senedi, biraz altın, biraz işte yurt dışı hisse senetleri, biraz tahviller, bir kombinasyon şeklinde yapmak lazım. Buna modern portföy teorisi e, diyoruz ve Nobel ödüllü bir teori bu. Ve e, varlık sınıflarına yatırımı da en iyi yatırım fonlarıyla yapabilirsiniz. Çünkü yatırım fonları gerçekten çok çeşitli. E, her varlığa yatırım yapmanızı sağlıyor. Hem de e, bir profesyonele bu işi yüklemenin getirdiği bir konfor da sağlıyor.
Hı hı.
Biz iki bin yirmi üç, Mart iki bin yirmi üçte ilk kullanıcımızla buluştuk Foneria olarak. Şu an yaklaşık seksen bin kullanıcımız var. Türkiye'nin her yerinden var. Tuğba Hanım, yani bu beni en heyecanlandıran ve ilginç gelen şeylerden biri. Çünkü ilk, ilk üç büyük şehirden sonra, İstanbul, İzmir, Ankara'dan sonra sırasıyla mesela Adana, Konya, Mersin gibi şehirlerden çok kullanıcımız olduğunu görüyoruz. Bu da bizim doğru bir iş yaptığımıza dair bize güçlü bir sinyal veriyor.
Hı hı. Evet.
Biz Foneria olarak e, bir birkaç şey daha belki söylememde fayda var. E, Türkiye'de birkaç ilki gerçekleştirdik. İlk, ilk olarak en önemlisi belki de e, bir bireysel saklama hesabı açıyoruz Foneria'da. Bu ne demek? E, Foneria'da yaptığınız işlemlerin tamamı size ait bir hesapta gerçekleşiyor. Yani paranızı hiçbir zaman Foneria'ya göndermiyorsunuz.
Bu hem güvenlik açısından çok önemli hem de bizim kullanıcılarımıza bir hijyen unsuru gerekiyor. Bu hijyen unsurunu aslında bu sayede sağlıyoruz. Bir diğer çok iyi yaptığımız şey, yatırım fonları ile ilgili tüm gerekli bilgileri tam bir şeffaflıkla, iyi bir kurasyonla karşınıza çıkartıyoruz. Dolayısıyla aslında yatırım fonları hakkında bilgi ararken başka bir yere gitme ihtiyacınız ortadan kalkıyor. Ee, anlamlı bir performans karşılaştırma imkanı veriyoruz. Yani e, yatırımınızı emlak fiyatlarıyla da karşılaştırabiliyorsunuz. Enflasyonla da, dolarla da, altınla da ya da bir başka fonla da karşılaştırabiliyorsunuz. E, ama bunların e, yanı sıra dediğim gibi bir mobil, mobil yatırım aklı olabilmesi için bir başka şey daha yapmanız lazım. Biz onu da yapıyoruz. O da şu, bir davranışsal yatırımcı analizi yapıyoruz. Çünkü yatırım aslında Tuğba Hanım, işte herkes modada denir ya, e, iyi moda kendine yakışanı giymektir. İyi yatırım da biraz öyle bir şey. Kendinize uygun olan portföyü kurmanız lazım. Bunu sağlamak üzere e, Foneria'da bir davranışsal yatırımcı analizi var. Çok kapsamlı bir analiz bu. Yatırım eğilimlerinizi de tespit etmeye çalışan ve bunun neticesinde de aslında özel portföy yönetimi hizmetinin modern bir alternatifi diyebileceğimiz, yani e, e, sadece belirli bir kesimin e, erişebildiği bir hizmeti biz otonom portföy dediğimiz sistemle herkesin erişebileceği hale getirdik. E, otonom portföyler sizin yaptığınız davranışsal yatırımcı analizinde, e, neticesinde size nasıl bir portföyünüz olması gerektiği hakkında yönlendirme yapıyor. Dahası e, piyasa koşullarına göre kendi içeriğini değiştiriyor. Bu sayede siz de sürekli olarak bir piyasa takibi yapma derdinden kurtulmuş oluyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ee, yani fon e, dünyası çok büyük, giderek hızla büyümeye de devam ediyor. Mesela ben size şimdi bir rakam vereyim. iki bin yirmi üçte e, geçtiğimiz ayın rakamıyla dört nokta yedi milyon fon yatırımcısı var. Bu e, geçen seneye göre e, yaklaşık bir nokta bir milyon kişi artmış. E, bin sekiz yüz seksen bir milyar T L bir büyüklükten bahsediyoruz. Ee, geçen senenin bu zamanına göre yüzde üç yüzlük bir büyüme var. Yani e, yatırım fonlarına talep çok hızlı büyüyor. E, Foneria e, gibi e, bu yatırım fonu ile ilgili e, kapsamlı, e, kullanıcılarına tam anlamıyla bir iyi bir yatırım hizmeti vermeye çalışan uygulamaların artması da bizi ayrıca memnun ediyor.
Evet.
E, iyi bir yolculukta olduğumuzu düşünüyorum. Çok konuştum.
Hı hı.
Buyurun, size bırakayım.
Yok estağfurullah Erol Bey. Şimdi ben birazcık hani fonlardan da bahsetmenizi rica edeceğim çünkü. E, biliyorsunuz genel olarak zaten e, borsada da küçük yatırımcılar var. E, onlara yönelik mesela fonlara baktığımızda yatırıma yeni başlayanlar için neleri tavsiye edersiniz? Nerelere yönelmelerini, neler yapmalarını?
Şimdi şunu birinci şey olarak şunu söylemek lazım. E, yatırımla ilgili iki tane temel unsur var. Bunları yaptığınız zaman e, küçük yatırımcı da büyük yatırımcı da başarılı olur. Birinci unsur yat, hep yatırımda kalmanız lazım.
Hı hı.
E, yani e, bu çok önemli bir e, konsept. Bunu e, insanlar tam anlayamıyor ama asıl gerçekten değer kazanmak istiyorsanız, paranızın para kazanmasını istiyorsanız o yatırımda kalabilmeniz lazım ki bileşik etkisini yaşayabilin. Dolayısıyla birinci kural bu. Yatırımda kalmanız lazım. İkinci kural da yumurtaları aynı sepete koymamak. Yani yatırımlarınızı zamanlama yapmaya çalışarak yaparsanız muhtemelen bir iki kere başaracaksınız, üçüncü de başaramayacaksınız. Zamanlama yapmak piyasada çok zordur. Tuğba Hanım bakın, geçen hafta ben tatildeydim, işte bir haftalık bir izin yaptım. O esnada Trump'a, yani Amerikan başkan adaylarından bir tanesine e, suikast girişimi oldu. Şimdi bunları öngörmek mümkün değil.
Evet.
Yani öyle bir şey yok. Dolayısıyla yumurtaları tek sepete koymamanız lazım. Çünkü piyasayı zamanlayamazsınız. Yani bugün artık hisse senetleri gidecek, ben bütün paramı hisse senetlerine yatırayım demek yani bir bahis, bir kumar ancak. Daha mantıklı bu işi yapmak istiyorsanız küçük yatırımcı olarak bu iki kuralı yerine getirmeniz lazım. Birincisi hep yatırımda kalmanız lazım. İkincisi yumurtaları aynı sepete koymamanız lazım. Yatırım fonlarıyla bunu yapmak mümkün. Çünkü yatırım fonlarının bir tane çok önemli avantajı var Tuğba.
Hı hı.
Ee, kendi kendinize sürekli fiyatı değişen bir enstrümanı yatırım portföyünüze kattığınız takdirde sürekli ona bakarsınız. Çünkü gün içerisinde sürekli oynar fiyatı. Ve sürekli oynadıkça da insan bu, duyguları devreye giriyor. Panik oluyor, fazla neşeleniyor. Yani bir şeyin içerisinde, insanlığın içerisinde savrulup duruyor. Dolayısıyla pozisyonu koruması zor. Her zaman başarılı olamıyor. Halbuki yatırım fonu günde bir kere fiyat açıklıyor. Sen ne kadar panik olursan ol zaten o an hareket edemiyorsun. Bu aslında bir anlamda avantaj. İkinci şey de yatırım fonu aslında sizin böyle şeylerinizden sizi koruyor.
Evet.
Uçuk bir takım hamleler yapmanızdan sizi koruyor. Yerli hisse senetlerine yatırım yapacaksınız. Gidip işte Telegram gruplarından oradan buradan en spekülatif hisseleri bulmaya çalışmak yerine bir yatırım fonuyla bu işi yaparsanız o fon yöneticisi fonun stratejisi doğrultusunda en doğru kararları zaten verecektir. Dolayısıyla sizi e, o şeyden de riskten de korur. E, Benim yatırımcılara, küçük yatırımcıya özellikle e, tavsiyem şu, özetlemek gerekirse. Hemen başlayın, bugün başlayın yatırım yapmaya.
Hı hı.
E, ve yatırımınızı yaparken zamanlama yapmaya değil, kendinize uygun bir portföy oluşturmaya çalışın.
Hı hı.
Bakın mesela benim annem e, emekli bir öğretmen e, ve işte bir, bir biraz bir şeyi var, e, parası var bir kenarda. E, ve bunu nasıl değerlendirmem gerektiğinde sorduğunda bana, ben ona şunu söylüyorum. Ya Foneria'ya gir, bir davranışsal yatırımcı analizini yap. Sana uygun yatırım nasıl olur bir onu gör. Ona göre yatırımını yap. Çünkü eğer kendinize uygun yatırımı yapmazsanız o zaman o birinci kural vardı ya, hep yatırımda kal.
Evet.
Onu gerçekleştiremezsiniz. Kendinize uygun olmayan bir yatırım yaptınız. Çok korkuyorsunuz ana paranızdan kaybetmeye ama etraftan duydunuz. Dendi ki işte inşaat sektörü çok iyi gidecek. Bu arada evet, önümüzdeki dönem inşaat sektörü iyi gidebilir. Bunu da araya e, sıkıştıralım. Onu e, eğer şey yaptınız, bu böyle bir e, iddiaya bete e, siz de kabul ettiniz ve buna göre bütün yatırımınızı eğer oraya yaparsanız ve o, o kötü giderse, iki gün bile kötü gitse stres olacaksınız, yatırımda kalamayacaksınız. Yani birinci kuralı yerine getiremeyeceksiniz. Dolayısıyla benim tekrar özetlemek gerekirse küçük yatırımcıya asıl tavsiyem hemen bugün yatırıma başlayın ve kendinize uygun olacak şekilde bir portföy kurmaya gayret edin. Bunun için Foneria'yı kullanabilirsiniz. Son derece yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Erol Bey, şimdi e, inşaat falan demişken aklıma geldi. Dün ben birazcık e, öne çıkan, en iyi performans gösteren biraz işte fonlara falan baktım. Bu Tefas fonlarına baktığımda mesela en çok dikkatimi çeken şu oldu. Neredeyse yüzde seksen oranında e, teknoloji tabanlı, teknoloji şirketlerinin olduğu fonlar böyle çok fazla öne çıktığını gördüm.
Doğru.
E, bunu biraz bize açıklayabilir misiniz? Hani buradaki yatırımlar daha mı doğru şu anda?
Şöyle.
Hani e, bu mu revaçta? E, biraz onlardan bahsedebilirseniz sevinirim.
Şimdi şöyle, e, teknoloji tarafı senenin başında büyük bir e, hamle yaptı aslında.
Hı hı.
Yani şöyle oldu, e, bizim işte muhteşem yedili dediğimiz bir grup var e, Amerika'da.
Hı hı.
İşte bunlar e, Google var içinde, Alphabet var, e, işte ne bileyim Tesla var, Nvidia var, bunlar var. Bunlar teknoloji hisseleri ciddi bir e, şey e, kar yarattılar. Tabii e, yapay zekanın e, sektörünün gelişmesi de buna e, şey yaptı, çok yardımcı oldu.
Etki etti, evet.
Fakat şöyle bir şey oldu. Yabancı tarafta bu hisseler iyi gidince bir şekilde biri, birileri <laughs> şey dedi, bizim Türk teknoloji hisseleri de iyi gider falan diye bir e, böyle bir, bir tam arkasında yatan mantığı çözemediğim ama e, evet yani sonuç itibariyle teknoloji geliştikçe e, her yerde gelişir e, mantığıyla oraya büyük bir e, akın oldu.
Hı hı.
E, ciddi bir giriş oldu ve e, hisse, bu yerli teknoloji hisseleri e, aynı yurt dışı yabancı teknoloji hisseleri gibi, e, fonları gibi kuvvetlendi. Fakat tabii bunları biz şu an geldiğimiz yerde biraz yorulduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bakın şimdi e, son çıkan işte e, şey bilançolarda e, Google'ın, Alphabet'in vesairenin, Tesla'nın çok da müthiş performans göstermediğini görüyoruz. Bunlar artık biraz yorulmaya başladı.
Evet.
Zaten bütün bir borsanın, yani Amerikan borsası devasa bir borsa. Bunun neredeyse yüzde yetmişinin yedi tane hissenin üzerinde olması e, huzursuz bir durum en basitinden.
Evet.
Yani bu her an çatlayabilir, patlayabilir. Dolayısıyla aslında e, size ilk söyleyeceğim şey e, Tuğba Hanım, hatta e, ilk yatırıma yeni başlayanlara da söyleyeceğim en önemli şeylerden biri. Yatırım kararınızı verirken sadece ge- geçmiş getiriye bakarak bir karar vermek doğru değil. Şimdi mesela bugün baksanız diyeceksiniz ki abi teknoloji geçen sene müthiş getirmiş. Ben o zaman bütün paramı teknolojiye koyayım diyeceksiniz. yüzde üç iki yüz göreceksiniz.
Hı hı.
Fakat bu artık
O görevini aslında bitirmiş şu anda diyebiliriz aslında baktığınızda.
yorulmaya başlamış. Belli yani artık başka bir tarafa dönmeniz lazım.
Hı hı.
Ne olabilir? Şimdi bakın şöyle bir şey olabilir. Ee, geçtiğimiz dönemde e, bu Trump'la ilgili e, mevzuyu biliyorsunuz.
Evet.
Amerika'da bir takım gelişmeler oluyor. Bu arada ben orada da şunu da söylemek isterim. E, yani aslına bakarsanız ilk e, münazarada, başkan adayları münazarasında e, yani Biden'ın sağlığı iyi değildi e, ve bu gözüküyordu. Dolayısıyla Trump zaten önde gibi. Ben büyük bir değişim olduğunu düşünmüyorum aslına bakarsanız bu bütün bu olayların neticesinde. Fakat şöyle bir fark var. Eğer Trump gelirse, Trump daha geleneksel bir e, şeyden geliyor, anlayıştan geliyor ve e, bu işte şeyi, borsayı sırtlayan yedi şirket değişebilir.
Evet.
E, bu şirketler biraz daha eski sanayi, yani sanayi, otomotiv, finans bu gibi sektörleri biraz e, şey e, ivme kayabilir. E, onu söylemek lazım. Ama Amerikan seçimlerinin ne olacağından ziyade en önemli e, unsur Fed faiz indiriminin ne zaman geleceği ve gelecek mi?
Evet.
Bu senenin başında altı tane yapılacak diyor. altı tane. Senenin başında altı konuşuluyordu.
Hı hı.
Şimdi bu sene yapılır mı acaba indirim diye konuşuyoruz. Yani sürekli değişiyor ama asıl en önemli unsur o. Onu takip etmemiz gerekiyor. Çünkü Fed faizlerini eğer düşürürse İki şey göreceğiz. Birincisi yabancı borsa, yani Amerikan borsalarında bir ivmelenme e, göreceğiz. Zaten onu bekliyor. Bir ikincisi de altın tarafında bir hareket göreceğiz yukarı yönlü. E, fakat bu şeye gelene kadar, yani bu noktaya gelene kadar oradan hala biraz uzağız açıkçası.
Evet. Er,
Bizim yurt içi tarafına da bir kısaca konuşmak gerekirse söylemek isterim.
evet.
Ee, orada da şöyle bir şey var. Yılın ikinci yarısında biz şunu görmeye başlıyoruz. Enflasyonun aslında o kabuğunu, sert kabuğunu biraz kırdık gibi gözüküyor. Rezervlerimiz e, yani okey, o iyi, fena değil, iyi bir seviyede. E, kur e, stabil bir noktada. Aslında ekonomi yönetimi yapmak istediğine e, yakınlaşıyor giderek.
Hı hı.
Yani ve o, o yolu da e, istikrarlı bir şekilde sürdürüyorlar. Tabii e, bunun yanı sıra e, şunları görüyoruz. Bunlar iyi emareler. E, Eurobondlara biraz yabancı parası girişi oldu.
Hı hı.
Tahvillere e, yabancı girişi devam ediyor. Şimdi bunlar iyi işaretler. Çünkü normalde e, genelde yabancı para şöyle bir yol izler. Önce Eurobondlara e, gelir. Ondan sonra e, işte şeye, tahvillere biraz giriş olur. Sonra da hisse senetleri, özellikle big cap dediğimiz işte banka, sanayi, holding gibi hisseler başta olmak üzere, ilk olmak üzere daha sonra hisse senetlerine gelir. İlk iki aşamasını, yani Eurobond ve tahvile para girme aşamasını e, yani iyi gidiyoruz gibi gözüküyor. Ben önümüzdeki e, dönemde eğer bu şey ceteris paribus deriz, ekonomistler böyle der.
Evet. Her şey sabitken.
Yani olaylar çok değişmediği sürece yerli varlıkların cazibesinin devam edeceğini düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Foneria portföy olarak da her sabah bu konuda yayınlar yapıyoruz ve orada da benzer görüşleri aslında paylaşıyoruz.
Hı hı. Şimdi e, Erol Bey, ben şunu sormak istiyorum ama ondan çok kısa cevap almak istiyorum ama sonrasında bir soru daha soracağım. Çünkü iki üç dakikamız kaldı.
Tamam, buyurun.
Bu yabancı e, borçlanma fonlarıyla Eurobond fonları arasındaki farkları merak ediyor insanlar. Hani biraz onu bize kısaca şöyle bir otuz saniye açıklayabilirseniz çok seviniriz. Farkları nelerdir, ne işe yarar?
Evet, yani şöyle, e, şimdi Eurobond dediğimiz şey dış borçlanma senedi ve aslına bakarsanız pahalı bir şey tek başına.
Hı hı.
Yani e, gidip bir bankaya ben bir Eurobond almak istiyorum dediğinizde e, yanlış hatırlamıyorsam, şimdi biraz geçmişte kalmış olabilir bir bilgim, iki yüz elli bin dolar gibi bir e, şey var, bedeli var bir tanesi.
Hı hı.
E, şimdi yatırım fonunun avantajı e, zaten orada başlıyor. Çünkü Eurobond'da e, açıkçası ben kendim yatırım yapamam. iki yüz elli bin dolarım yok çünkü. Ama e, yirmi beş bin dolarım var. O zaman ben buna yatırım yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Yatırım fonları sayesinde yapabilirim. Yatırım fonlarının böyle bir demokratikleştirme görevi var ve şey başarıyla tamamladığı bir amacı var. Şimdi e, bu fonlar nedir? Niye önemlidir? Önümüzdeki dönemde önemli olacak mı? Biraz onları konuşalım. E, Eurobond fonlarının e, kazandıracak şey C D S'lerin düşüşüdür.
Evet.
Ee, Yani kredi risk primi, bir ülkenin kredi risk primi düşerse Eurobond e, kazandırır. Bir ikinci unsur da e, kurun yükselişidir. Yani çünkü Eurobond yabancı para cinsinden sizi pozisyonlandırdığı için eğer dolar T L karşısında değer kazanırsa sizin de e, Eurobond yatırımınız değer kazanır. Şimdi ikinci unsur daha stabil. Yani doların çok hareket etmediğini görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de büyük hareketler yapacağına dair bir beklenti yok. İkinci, bir, e, ikinci unsur yani C D S'lerin düşmesi unsurundaysa aslında fena bir yerde değiliz. Ee, uzun zamandır en düşük, yani pandemi e, döneminden önceki düşük seviyelere e, gelmiş durumdayız. E, ama tabii mesela swapların açılması gibi e, bir, bir takım önemli normalleşme adımlarını görürsek C D S'ler biraz daha düşer. C D S'ler düşerse Eurobond'unuzdan para kazanırsınız.
Evet.
Şimdi evet. Gelelim bir diğer konuya. Bir de e, iç borçlanma senetleri var. E, Türk lirası cinsinden yapılan tahvil bono e, ihraçları. Şimdi bunlarda da şöyle bir e, potansiyel var. Onu da bir kenara not etmek lazım. E, önümüzdeki dönem için e, mevcut ekonomik politikaların gösterdiği kadarıyla e, sene sonuna doğru bir faiz indirimi beklentisi oluşmaya başladı.
Evet.
Şimdi faiz indirimi olursa eğer, elinizde uzun vadeli bir tahvil fonu varsa e, bu faiz indirimi e, bir sermaye kazancı olarak e, geri döner size ve e, bu durumdan faydalanırsınız. O yüzden benim e, şu an kendi portföyüme yaptığım şey, e, toplantı, bu görüşmemizin başında konuştuğumuz gibi çeşitlendiriyorum. Ben biraz uzun vadeli tahvil de alıyorum. Çünkü ileride gerçekten böyle bir düşme olabilir. Yabancı hisse senetleri alıyorum, teknoloji hala biraz taşıyorum ama yanına sağlık koyuyorum, sürdürülebilirlik koyuyorum, biraz daha çeşitlilik sağlamaya çalışıyorum. Yerli hisse senetleri ve yerli varlıklarla ilgili olumlu görüş genelde devam ediyor. Dolayısıyla o taraftaki pozisyonumu devam ettiriyorum. Ama biraz altın da tutuyorum çünkü dediğim gibi eğer faiz, F E D faiz indirirse altında da bir hareket olabilir gibi gözüküyor. Aslına bakarsanız Tuğba Hanım şey, bir tane çözüm yok.
Evet.
Ee, yani sürekli hareket eden bir mekanizma düşünün ee, ve size uygun olanı yapmanız gerekiyor. Ee, ben e, izleyenlerimize en basit tavsiye, e, yani bir de ücretsiz bir şey bu. Foneria'yı indirip e, ücretsizce bir davranışsal yatırımcı analizi yapmaları yönünde olur. En azından kendilerini tanımak ve bir portföyü nasıl kurmak gerektiğine dair fikir edinmek için e, faydası olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, Erol Bey, şimdi e, hemen bunun için de kısa cevap alıp kapatacağım açıkçası.
Tamam, anlaştık.
Ee, şimdi bir konuşmamızın arasında inşaattan bahsettiniz. Bu ikinci çeyrekte e, öne çıkabilecek e, sektör olabilir.
Evet. Çıkabilir.
Hani o şekilde bize biraz fonlarla alakalı iki üç tane söylerseniz onu da alalım, sonra kapatalım.
Yani e, inşaatla ilgili e, e, yani faizlerin inmesini e, takiben o tarafta bir hareketlenme olabilir. Şimdi bakın şöyle bir şeyi belki e, şey yapmakta fayda var. E, yatırım içe, içinde. Türkiye'de yatırımın bir kısmı da e, gayrimenkul yatırımı.
Evet.
Ve gayrimenkul yatırımı e, çok ucuz bir şey değil. Yani herkes istediği gibi istediği yerden arsayı evi alamıyor.
Aynen.
Bunun e, bunun e, ama karşılığı, yani bu sektörün e, yarattığı faydadan faydalanmak istiyorsanız, bu ivmeden faydalanmak istiyorsanız o zaman şunları yapabilirsiniz. İşte bahsettiğim gibi inşaat sektörüne yatırım yapan fonları alabilirsiniz ya da gayrimenkul yatırım fonlarına yatırım yapabilirsiniz.
Evet.
Önümüzdeki dönemde gayrimenkul yatırım fonlarının da çok hızlı bir şekilde büyüyeceğini tahmin ediyoruz. Ee, giderek orada e, sistem gelişiyor. Tabii yatırım fonlarından biraz daha farklı gayrimenkul yatırım fonları. Onların çeşitli kuralları var. İstediğiniz zaman satamıyorsunuz, çıkamıyorsunuz vesaire. Ama netice itibariyle size şu avantajı sağlıyor şimdi. Bir gayrimenkul yatırım fonu aldığınızda o e, şeyin fonun içerisindeki şirketin yatırım yaptığı bütün emlaklardan, gayrimenkullerden siz de pay alıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, işte bir kısmını atıyorum işte İzmir'e yapıyor, bir kısmını Bursa'ya yapıyor, bir kısmını Ankara yapıyor, İstanbul'a yapıyor. E, portföyü çeşitlendiriyor e, ve e, çok faydalı olabiliyor.
Evet.
Önümüzdeki dönemde bunun da biraz portföyde olmasında ben fayda görüyorum.
Evet. Efendim teşekkür ederim. <laughs> Kapatmak zorundayım. Başka sorularımız da vardı ama çok zamanımız yetmedi. Teşekkür ederim katılımınız için. Erol Polat, Foneria kurucu ortağı bizimleydi efendim. Yatırımcı Soruyor programının sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.